Arkadaşlar, ben Şevket Turgut. Bugün Minecraft yükleyeceğiz. Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Google'a girdiğinizde Minecraft bir nokta on altı nokta sıfır nokta sekiz diyorsunuz. Ondan sonra Minecraft Pocket Edition'dan çıkıyor. Pocket Edition'dan. Pocket Edition'dan çıkıyor. Minecraft Pocket Edition'dan bakın. Haftanın oyunları burada. Pocket Edition'dan. Minecraft Pocket Edition'dan. Ondan sonra buna girdiğinizde ne oluyor? Bir şey olmuyor. Rüs dur. Arkadaşlar. Ondan sonra bu Minecraft Pocket Edition'ı Play Store'dan bakın. Şuradaki oyuna devamı giriyorsunuz arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'dan Minecraft Pocket Edition'dan çıksın bir. Heh, çıktı. Şimdi haftanın oyunları Vivi. Tamam. Bak şuradan şuradan geçersek iyi arkadaşlar. Ee, bak şuradan idenlik giriyorsunuz. Ondan sonra üç iki bir. Ondan sonra oyun indir diyorsunuz. A P K indir çıkacak arkadaşlar. Bakalım. Tamam, A P K dosyayı indir dedik. Tamam, şuradaki çarpı oyun indirmeye hazır. Şuradan çarpıya tıklıyorsunuz. Bakalım yanlış mı girdik, doğru mu? Bu ne? <sighs> Tamam. Neyse arkadaşlar, açıklama kısmında Minecraft Pocket Edition'dan nasıl yükleyeceğimi göstereceğim. Bay bay arkadaşlar.